Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime, salonuma, sohbetime hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine e, kargo açılımımız var. E, size bu kargo açılımını göstereceğim. E, nereden, kimden, ne gelmiş onu da anlatacağım size. Önce arkadaşlar Ercan'ın bana almış olduğu şöyle ince hesap nokta com'dan aldığı e, saati göstereceğim. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim. Akıllı bir saat. Ercan'ın bana hediyesi. Şöyle. Bugün geldi bu kargomuz. Şurada göründüğü gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Özellikleri de var ama ben şu anda okuyamıyorum arkadaşlar. Tam burada göründüğü gibi. Şu jelatinini çıkaralım. Sizlerin karşısında bu kargoları açalım arkadaşlar. Bu Ercan'ın beğenerek aldığı bana hediyesi arkadaşlar. Bugün geldi. Ben de sizinle birlikte açacağım. Hatta açamıyorum desem inanır mısınız? <laughs> Gerçekten açamıyorum. Ciddi anlamda söylüyorum. Arkadaşlar hava da çok sıcak. Ben bugün normalde izinliydim. Bugün yine dersim vardı arkadaşlar. Seminere katıldım. Biliyorsunuz arkadaşlar on bir tane şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bugün biz de yangın tatbikatı yaptık arkadaşlar. Onu da gönüllü olarak ben de katıldım. Ee, yangın söndürme tüpünü kullandım. Öğrendim. Allah'ım inşallah bize onu kullanmayı nasip etmez. Çünkü yangın çok zor bir şey arkadaşlar. Ama zor durumda kalırsak da mecburen kullanacağız. Şöyle bir şey göndermişler. Not şeyi. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle bir şarj kablosu. Burada da şöyle göstereyim. Böyle bir saat arkadaşlar. Açmama gerek var mı bilmiyorum ama gerek yok ya. Redmi'nin arkadaşlar. Redmi'nin saati. Şöyle kutuda geldi ambalajıyla. Ercan teşekkür ederim. Kesene bereket olsun. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Emeğin çok bende çünkü.
Bunu şöyle bir kenara bırakalım arkadaşlar. Bu arada çok terliyorum arkadaşlar. Boncuk boncuk terliyorum. Dün kırkın üstündeydi sanırım e, hava sıcaklığı. Bugün de otuz sekiz rahat var. otuz beş otuz sekiz arası. Arkadaşlar bundan Yurdanur arkadaşımız gönderdi. E, ben Trendyol'dan bir tane saat beğenmiştim. Hatta bir iki taneydi saat. Yurdanur da dedi ki hani ben alırım sana dedi. İstediğin modeli bana yolla WhatsApp'tan modelini. Ben sana oradan sipariş veririm, adresini yolla diye. Arkadaşımız da bunu bana gönderdi. Ben e, modeli beğendim. Arkadaşımız oradan ödedi. Benim adresime yolladı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bunu da yine arkadaşlar Trendyol'dan beğenmiştim. Bu da bana hediye arkadaşlar. Ev görme hediyesi. Sizinle birlikte ben açıyorum bunu. Aa, çok mükemmel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Trendyol'da siz de görmüşsünüzdür. Beğenmişsinizdir. Ee, ben çok beğenerek kullanacağım. Allah razı olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kesesine bereket olsun. Yurdanur'un. Şöyle göstereyim. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Sanırım ee, başka bir şey mi artık bilmiyorum neresinde kullanılıyor. Ona bakacağız. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Şöyle bir aparatı var yine. Böyle de bir süs göndermişler sanırım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar bu da e, Lili'nin bana hediyesi. E, arkadaşlar Lili benim hesabıma üç, e, üç bin mi diyorlar? üç bin lira para attı. Yine bunu da Trendyol'dan ben beğenmiştim. Arkadaşım bana yine ev görme hediyesi olarak bunu e, Allah razı olsun. Parayı o yüzden atmıştı. Eşim de siparişini verdi. Siparişim geldi. Aslında siparişim geleli bayağı oldu. Ben de video çekmek için beklettim. Kısmet bugüneymiş açmak. Şöyle göstereyim. Hep birlikte sizinle birlikte açalım arkadaşlar. Lilicim çok teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Kesene bereket olsun inşallah. Şu yanlardan da kesmek lazım. Bunun içindekini ben biliyorum arkadaşlar ne olduğunu.
Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar burası salon. Salonda klimam yok. Misafir odasında klimam var. O yüzden boğum boğum terliyorum. Boncuk boncuk terliyorum arkadaşlar. Videoda da yansıyor mu bilmiyorum ama bayağı bir terliyorum. Şunları şöyle bir kenara bırakalım. Şu kutuyu da şöyle kenara atayım bari. Şöyle arkadaşlar servis sehpası. Yine bunu Trendyol'dan beğenerekten aldım arkadaşlar. Lili arkadaşımız Trendyol'dan istediğini beğen, istediğim modeli ben sana alırım diye söylemişti. Bana üç bin T L gönderdi. Dediğim gibi arkadaşlar ben de bu modeli beğendim. Salon takımım için. İyi günlerde kullanacağım inşallah. Bu da Lili'mizin hediyesi arkadaşlar. Allah razı olsun. Kesesine bereket olsun. Sizinle birlikte açalım. Çok güzel ambalaj yapmışlar gerçekten. Kırılmaması için. Bunu çıkarmak lazım da nasıl çıkaracağız? Çok güzel koruma yapmışlar arkadaşlar kırılmaması için. Ama Trendyol'un ürünlerini bu yüzden çok seviyorum. Genelde Trendyol'dan alıyorum.
Bunların ayakları arkadaşlar benim mobilyama uyuyor diye beğenmiştim. Şimdi sizinle birlikte açıp bakalım ne kadar güzel olduğunu sizinle birlikte beraber görelim. Ercan'dan bir de şey istedim ben. Ayakla tripod istedim arkadaşlar. Onu da henüz e, alamadık. Almadım daha doğrusu. Ona fırsatımız olmuyor desem inanır mısınız? İhtiyaçlar hiç bitmiyor. Bu küçük olan arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim. İç içe geçiyor. Üçlü. İnan ki bunu da açmak o kadar zor ki. Ama çok güzel. Kırılmadan adresimize geldi. Gerçekten adamlar işinin ehli. Trendyol her zaman için benim için bir numara. Aslında hepsi buradan da alıyoruz. Diğer şey sitelerde takip ediyoruz. Arkadaşlar benim kanalımda şu an Trendyol'un reklamı falan yok. Bunu ben kendim isteyerekten, hiçbir reklam anlaşmam falan da yok. İsteyerekten söylüyorum. Reklam yapıyor diye algılayabilirsiniz. Asla reklam falan değildir. Ben aldığım ürünün tanıtımını yapıyorum size. Hangi siteden aldığımı anlatıyorum. Ayrıca bir mahsur olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü bu benim özgür irademle almış olduğum bir karar. Ve sizinle birlikte Trendyol'un ne kadar güvenilir olduğunu bir daha ispatlamak amacıyla anlatıyorum size arkadaşlar. Daha önce ürün almıştım. Birçok ürün aldım aslında. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sehpalar gayet güzel. Şöyle üçlü. Şu şekilde göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Altıgen diye geçiyor galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Altıgen sehpa diye geçiyor bu arkadaşlar. Şimdi yine bir tane daha hediyem var arkadaşlar, kargom. Onu da size göstereyim. Onda öğretmen olan kardeşim vardı. Hatırlarsanız arkadaşlar Emir vardı videolarımda. Emir'in babası. Ee, annesi geliyordu bize. Hatta onunla ilgili, onlarla beraber çekmiş olduğumuz videolarımız da var.
Emir'in annesi, yani bizim gelin, kardeşimin hanımı arkadaşlar. Abla Trendyol'dan istediğin ürünü alabilirsin. Ev görmesi hediye olarak, hediyesi olarak sana alabiliriz demişti. Ben de banyo setim vardı aslında. Klozet takımı. Ee, yeni eve yeni ürün diyerekten arkadaşlar. Yine bunu şöyle göstereyim. Yine bir tane aldık. Ee, kardeşimin hanımı oradan siparişi verdi. Ürünü ben beğendim. Ona modeli attım. O da bana e, sipariş verdi. Siparişimiz geldi. Dediğim gibi uzun süreden beri bu sipariş verdiğimiz ürün açmadan bizde duruyordu. Ben de şimdi yine sizinle birlikte arkadaşlar kargo açılımı için beklettim. Video için beklettim. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Ürünün güzel olup olmadığını hep birlikte tescilleyelim. Görerekten, videoyu izleyerekten siz de fikir sahibi olursunuz. Hatta şöyle yapalım. Bu Yurdanur'un göndermiş olduğu saat. Altındaki Lili'nin göndermiş olduğu, sipariş verdiği diyelim. El görme hediyesi. Şöyle bırakalım şuraya. Ercan sonra onu duvara asar. Aa, çok güzel. Bu modeli çok güzel arkadaşlar. Bir kere onu söyleyelim. Model çok güzel. Ürünleri ben şöyle size sizin görebileceğiniz şekilde göstermek istiyorum.
Şöyle arkadaşlar. Kenarı biyeli. Gri aslında bu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Ürünümüz. Bir parçası bu. İkinci parçası bu. Şöyle küçük parçası. Klozetin önüne konulan bu arkadaşlar. Öbürü kapının önüne, banyonun girişine konan şey. Şimdi burada yine daha parçaları var arkadaşlar. Şimdi bu banyo seti dört beş parça oluyor sanırım, yanılmıyorsam. Sepeti falan oluyor, kirli sepeti. Ondan sonra tam hatırlamıyorum ama yine böyle bir şey oluyor. dört parça mı, beş parça mı, öyle bir şey sanırım. Arkadaşlar şöyle bir şöyle bir kutusu. Bunun kapağı şöyle bir şu şekilde göstereyim. Şöyle. Yine şu şekilde kapağı. Böyle arkadaşlar. Yine bu da böyle. Kaç parça? iki, dört, iki, üç, dört, beş, altı parçaymış arkadaşlar. Şöyle bir parçası. Bir yine böyle iki. Bir tane bu şöyle üç kapaklı bir şekilde. üç. Bir küçük olan gösterdim zaten. Şöyle üç. Bir de büyük parçası var şöyle. dört. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Bir de şöyle büyük arkadaşlar kirli sepeti şu şekilde. Şunları şöyle bırakalım. Şöyle görünsün diye göstermek amacıyla arkadaşlar. Kamerayı düzeltmeye çalıştım. Şöyle düşünün arkadaşlar. Yuvarlak. Şöyle. Kapaklı. Çok şık bir banyo seti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da gösterelim. Bu da Elif gelinimizin hediyesi arkadaşlar. Kardeşimin hanımından. Allah razı olsun, el görmesi hediyesi. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle arkadaşlar şöyle. Şu parçalar şöyle işte. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Allah razı olsun hepsinden. Ee, çok teşekkür ediyorum bir daha. Arkadaşlar şöyle de şeyi göstereyim.
Salon takımımı oraya uyacağını düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Tam net olarak görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Sehpamı da şeyin o arasına koyacağım şuraya. Onu da bir yerleştireyim. Sizinle birlikte. Çok ağır arkadaşlar. İnan ki çok ağır. Şöyle göstereyim. Evet oğlum, çekimdeyim. Arkadaşlar böyle göründüğü üzere sehpam. Bunlar da yine Trendyol'dan almıştı arkadaşlar. O ahşap görünümleri. Daha önceki evimde görmüşsünüzdür. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Altı da şeyli onun e, sürgülü. Çektiğiniz zaman hemen geliyor. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrardan daha net görünsün diye. Şu şekilde. Bunları daha sonra ayarlayacağım arkadaşlar kullanmak üzere. Daha tam olarak yerleşemedim çünkü. Bunları da şöyle bırakayım. Arkadaşlar bu videoyu da burada kapatıyorum. Ee, çok teşekkür ederim gönderen arkadaşlardan, gelinimizden. Allah razı olsun. Ee, hakkınızı helal edin. Çok teşekkürler. Ee, arkadaşlar bu videoyu da burada kapatıyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.